Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Oy. VEREMLİ BEŞİRİNİN HAYATINDA BİRİSİ VAR MI? Biliyorum, merak ediyorsun. Bakalım o zaman birlikte. Var mı hayatında birisi? Şu anda hayatında birisi değil de daha çok böyle kafasında kurduğu bir planı var bunun. Bu plan nedir? Denge kuramıyor. Şu anda kendisiyle bildiğin kavga ediyor. Kafasında çok soruları var. Bir taraftan kıskançlık, öfkesi var, siniri var. Kime senin bu sinirin? Onu bu hale sokan insanı. Onu bu hale sokan kadına karşı, beyler kendinize göre yorumlayın. Yani gizemli bir kadın. Ne yapacağı belli değil. Bir sonraki adımı ne olacak? Asla kestiremiyor. Mümkün değil anlamak. O kadın şu an ne düşünüyor? Neden ondan uzak duruyor? Neden bu kadar sessiz ve gizemli? Onu da bilmiyor. Hayatında neler oluyor? Kim var? Yani bütün bu sorular bunun kafasında bunu delirtiyor. Tartışmışlar yani, burada bir tartışma yaşanmış. Peki hayatında birisi var mı? Oy. Arkadaşım seçimleri var. Tabii ki seçimleri var. Ama aklı fikri bunun daha çok o sevdiği kadında. O aşık olduğu kadında. Her neyse, buradan her ne yaşanmışsa şu anda öyle bir ruh halinde ki, yani diyor ki şu an aşk meşk peşinden koşacağım bir durumda değilim. O halde değilim ben. Evet, gizli işte olmuş belki flörtleri mülörtleri ama şu an diyor hiçbir şey istemiyorum. Kalbim şu an öyle fena kırık. Kendini de kınıyor. Belki o insanı, yani aklındaki o insanın da kalbini kırmış ve kırdıktan sonra da tamamen kendini buna karşı kapatmış olabilir. Ya eğer ki şu anda iletişimde değilsem senden bahsediyor. Aklı fikri onda. Yok. Yok, hayır, acı çekiyor. Şu anda acı çekiyor. Oturup kendi kendine yani acı çekiyor ki ben onu kaybettim. Halbuki onunla ne güzel günlerimiz olabilirdi. Hatta belki şu an hayatında o insanın başka bir erkek olduğunu düşünüyor. Yani kendi kendine kafasında o kadar cevapsız sorular var ki ve o kadar büyük bir sevgisi var ki ona karşı. Hiç kimse yok.